Birçok pozisyona başvuracak şekilde eğitimi aldım.
Yeterliliğim çok basit bir seviyede. Kurs bana bu alanda yeni bir çığır açtı, yeni bir ufuk açtı.
Bütün sınıf arkadaşlarım ne kadar zorlansalar da ilk başta şu anda çok çok iyi durumdalar.
Bizim aldığımız siber güvenlik eğitiminin içeriğine baktıkları zaman o falan.
Kurstan önce işsizdim. Şu an hayırlısıyla bir iş sahibiyim.
İşe başladıktan sonra şunu fark ettim. Kursta bize öğretilen şeyler e, piyasanın çok üzerinde.
Çok daha farklı yani hocalarına sorabiliyorsun, birebir böyle bir iletişimin olabilmesi çok güzel bir şey.
Kurstan sonra nereden başlayacağımı ve kendimi nasıl geliştireceğimi öğrendim.
Yani daha staja başlamadan iş buldum.
Gerçekten çok mutluyum ve e, bu kadar iyi bir teklif beklemiyordum.
Merhaba öncelikle. İsmim Betül. Yaklaşık üç yıldır Almanya'da yaşıyorum. Herkes gibi ilk başta Almanya'ya geldikten sonra fokus olduğum şey dildi. Dil sürecini bitirebilmeyi hedefledim. Bir, bir, bir buçuk yıl sonra da dil aşaması bittikten sonra tabii ki meslek arayışına girdim. Sözel bir bölümden geliyorum. Dolayısıyla bu bölümde Almanya'da iş bulabilmem, yeni bir meslek edinmem birazcık zor olacaktı. Ha, istesem olur muydu? Olurdu ama ben e, farklı bir yol tercih etmek istedim. E, çoğumuzun kulağına zaten artık I T ile ilgili gelişmeler, marketin çok hareketli olduğu gibi şeyler geliyor, bilgiler geliyor. Ben de e, acaba I T yapabilir miyim, acaba ilgim var mıdır, alakam var mıdır, hoşuma gider mi diye bir düşünce sürecine girdim. Ve ilk I T ile tanışmam aslında yani hani kendimi denemek için oldu. Oturdum iki hafta H T M L ve C S S çalıştım. Hani gerçekten yapabiliyor muyum, zevk alıyor muyum diye görebilmek adına sadece. Bu iki haftanın sonunda da gayet bana uygun bir şey olduğuna karar verdim ve kurs arayışına girdim. Çeşitli kurslardan mezun olan arkadaşlarımla görüştüm, fikirlerini aldım. Biraz İngilizce ile alakalı problemlerim vardı. O yüzden Türkçe bir kurs tercih etmek istedim. Eurotech de burada karşıma çıktı işin açığı. Tarihleri bana uyuyordu. Yani Eurotech'ten başka benim kriterlerime uyan bir kurs yoktu o dönemde. Eurotech'i tercih ettim. Çok şükür de pişman olmadım. Şu anda mezun oldum sayılır artık Eurotech'ten. Sürecim böyle başlamış oldu yani. Alan seçerken tabii gene alan üzerine de birazcık böyle birkaç haftamı vermiştim. Hangi alan bana daha uygun olur diye. Ben testerlık kursu aldım. Testerlık alanı da gayet I T background'ı olmayanlar için güvenilir ve yavaş yavaş I T, I T bilgilerini, becerilerini geliştirebilecekleri E, güvenli bir alan diye düşünüyorum. Yani öncelikle mezun olan kişilerin bu kurstan çıktıktan sonra iki ay, üç ay içinde iş bulmaları benim en büyük motivasyonumdu diyebilirim. Çünkü tabii ki böyle bir kursa başlarken ilk, ilk önceliğiniz bir iş bulabilmek oluyor. Bir takım özgürlüklere kavuşmak oluyor maddi anlamda, manevi anlamda. O yüzden benim en büyük motivasyonum buydu. İş bulan arkadaşlarım, kurstan daha önce mezun olan arkadaşlarımızın bize verdiği ufak seminerler, tecrübe paylaşımları, bunlar beni çok motive ediyordu. Kursta da zaten bunları her hafta olmasa da en az iki haftada bir mezun öğrenciler çağrılıyordu. Onların tecrübelerini dinliyorduk. Bu anlamda benim motivasyon kaynağım buydu diyebilirim. Kurstan önce çok kararsız ve tedirgindim. Şu anda daha özgüvenli ve daha umutluyum hayata karşı. Kesinlikle çok fazla, çok farklı platformlar kullandık. Ve bunların çoğu iş hayatında da kullanabileceğimiz, gerçek hayatta, gerçek iş projelerinde karşımıza çıkabilecek platformlardı. Bunları öğrenmek bize aslında sonraki iş hayatımızda da çok faydalı olacak. Bu yüzden daha artık özgüvenliyiz, nerede nasıl çalışacağımızı biliyoruz. Bu imkanın gerçekten gayet iyi kullandığımızı düşünüyorum euroTech sayesinde. Kesinlikle biz I T, özellikle I T background'da olmayanlar için I T'ye başladıktan sonra en ufak şeyler bile çok zor olabiliyor bazı şeyleri kavraması. Bu anlamda her an, her saat soru sorabileceğimiz birinin olması bizi çok rahatlattı. Benim e, kendi sınıf arkadaşlarımdan tecrübe ettiği kadarıyla da biz e, anlamadığımız şeyleri sorarak öğrenen bir sınıftık. Ve e, bu anlamda hem derste hocalara işte canlı ders olduğu için e, bol bol soru sorma imkanına sahiptik. Hem de ders sonrasında takıldığımız, ödevlerimizi yaparken takıldığımız noktalarda her an e, her şekilde mentörlerimize yazdık. Müsait olduklarında canlı bağlantılar kurduk ve kesinlikle bizim gelişimimize çok faydası oldu bunun. I T çok büyük, çok geniş bir alan. O yüzden öğrenme süreci asla bitmiyor. Kurs bitti. Biz konularımızı, yani en azından temelde öğrenmemiz gereken bütün konuları öğrendik. Şu anda bunları ben kendi adıma tekrar etmeye çalışıyorum ve bunların üzerine katarak aslında kendimi geliştirmeyi planlıyorum. Öğrenme süreci hiç bitmeyecek ama bunun temelini güzel bir şekilde aldık. O yüzden devam daha kolay oluyor. Almanya'da bir şirketin bunu bize verdiğini görünce çok daha bunu kabul ediyorlar, öyle söyleyeyim. En azından şirketin adını Google'a yazdıklarında gördükleri web sitede bile bunun geçerli bir Weiterbildung olduğunu bilmeleri bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Ben biraz şanslıydım. Ben yaklaşık üç hafta sonra iş teklifi aldım. Herkes de böyle olmayabilir ama üç hafta sonra, iki hafta sonra da böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi market piyasa çok hareketli. O yüzden yani hem sabırlı olmak lazım bu noktada hem de her zaman mutlu olmak lazım. Umarım kısa sürede olur diğer arkadaşların da iş bulma süreçleri ama çok çok zor değil yani iş bulmak, bunu söyleyebilirim. Evet, kursumuzda mock interview'larımız yapıldı. Bu ilk stresimizi atmada e, Çok çok bizim için faydalı oldu. Bu interview neticesinde nerede eksiğimiz oldu, nasıl daha özgüvenli durabiliriz, bilemediğimiz noktalarda, problem yaşadığımız noktalarda nasıl cevap verebiliriz, problem çözme yeteneğimizi bu interview'larda nasıl gösterebiliriz, bunun hakkında aslında iyi bir alıştırma yapmış olduk. Bunların bana iş başvurularında çok faydası oldu kesinlikle. Gene aynı şekilde girdiğim, şu anda girdiğim işe de böyle bir interview'la alındım. O yüzden ilk bu stresi kursta atmak benim için çok çok iyi oldu. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Çünkü dediğim gibi biz canlı derslerde her an, her şekilde bütün problemlerimizi o an içinde çözdük. Bunlar sonraya, yarına kalmadı. Bu da önemli bir şey diye düşünüyorum. Çünkü I T'de biz kümülatif bir şekilde bilgilerimizi ilerletiyoruz ve bir yerde bir problemi çözemediğimiz zaman onun üzerine bir şey inşa etmesi çok zor oluyor. Eurotech'te canlı ders imkanı var, mentorluk hizmeti var. Bunların ikisi de bizim problemlerimizi anında çözmemize ve ilerisi adına daha sağlam adımlarla ilerlememize sebebiyet verdi. Güzel de oldu. O yüzden ben gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Öncelikle sertifikalar e, Almanca veriliyor ve bu da bence çok büyük bir artı Almanya'da bu sertifikaları kullanabilmek için. Hem Java sertifikası hem de testingle alakalı sertifika alıyoruz. Biliyorsunuz Almanlar sertifikaları görmeyi seviyorlar. Yani bir şey, bir belge üzerine bir karar vermeyi seviyorlar. O yüzden bence bu sertifikalar hayli önemli. Almanca olması da çok büyük bir artı diye düşünüyorum. Benimle aynı durumda olan insanların muhtemelen çok büyük tedirginlikleri vardır. Biz bu işin altından kalkabilir miyiz diye düşünüyorlardır. Ben de aynı süreçleri yaşadım. Aynı kararsızlıkla böyle birkaç haftamı geçirdim. Ama bence bu işi motivasyonun olduğu sürece yapabilirsin. Yani önemli olan benim benim en azından gözlemlediğim kadarıyla motivasyonu olan herkes, bütün sınıf arkadaşlarım ne kadar zorlansalar da ilk başta şu anda çok çok iyi durumdalar. O yüzden bunun sözel bir bölümden gelseniz de halledilemeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece önemli olan motivasyonunuzu toplamak, gerekli zamanı, gerekli emeği vermek bu işe, günlük belirli düzenli çalışma saatlerinizi oluşturmak. Bunları yaparsanız gerisi muhakkak geliyor. O yüzden yani bilmiyorum, umarım tereddüt eden arkadaşlara da benim bir çok çok sözel bir bölümden gelmiş olan birinin şu anda iş bulması bir bir umut olabilir diye umuyorum. I T alanında benim gözlemlediğim kadarıyla ne yaşın, ne cinsiyetin, ne dinin, bu tarz şeylerin önemi yok. Yani diğer bölümlerde bunlar çok önemli olsalar da diğer mesleklerde I T'de benim gözlemlediğim kadarıyla bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan tabii kariyer sürecinizi açıklayabilmek onlara. Neden böyle bir radikal bir değişime gittiğinizi açıklayabilmek. Bunu güzel bir şekilde açıklarsanız bu onlarda pozitif bir izlenim de bırakabiliyor. Yani demek ki bu insan gerçekten bunu çok istemiş ki böyle radikal bir karar vermiş, bu kadar emek vermiş bu işe, bu kadar zaman vermiş diyorlar. O yüzden ben genç, yaşlı, kadın, erkek herkese Bu anlamda korkmamalarını tavsiye ederim. <laughs> Maalesef yok. Bir tavsiyem var onlar için. Bence grup çalışmaları, Eurotech'in zaten kurs boyunca sizi gruplandırma gibi bir şey var, hizmeti var. Bizi gruplara ayırdılar. Ben bu grupların çok önemli ve çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben pek çok şeyi gruplarla öğrendim aslında. Anlamadığımız yerleri bazen mentorlara sormak yerine kendi aramızda tartıştık, bunun kod yazdık, işte birbirimizin kodlarını değerlendirdik ve bu bizi çok geliştirdi. Bunu tavsiye edebilirim. Her zaman bir çalışma arkadaşının olması iyidir. Bir işi tek başına yapmaktan ziyade biriyle beraber yapmanın keyfi başka oluyor. Bu, bu sayede takım arkadaşı olmayı öğreniyorsun, problem çözmeyi öğreniyorsun ve daha pek çok grupla birlikte geliştirebileceğin kabiliyetlerin ortaya çıkıyor. O yüzden bu bence önemli bir ayrıntına dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.